Merhaba arkadaşlar, bugün servikal collar yani boyunluğun nasıl takıldığını ve takılması gereken yerlerden bahsedeceğiz. Öncelikle servikal collar'lar 3 çeşittir. Yetişkin, çocuk ve bebeklerde takılmak üzere 3 farklı renktedir. Mavi renkte olanlar genellikle yetişkinlerde, sarı renkte olanlar çocuklarda, pembe renkte ve nadir olarak gördüğümüz boyunluklar ise bebeklerde kullanılmaktadır. Peki yetişkin hastada nasıl kullanmalıyız? Şöyle yakınlaşıp göstermem gerekirse boyunlukların kilit mekanizması vardır. Şurada lock, lock diye yazar. Kilit mekanizmaları vardır. Bu kilit mekanizmasının takılmadan önce açık olması gerekmektedir. Ardından kilit mekanizmasını açtıktan sonra aşağı yukarı olarak hareket ettirebiliriz. Şöyle peki hastamıza nasıl takmalıyız dersek, bugünkü konu mankenimiz Cesur arkadaşımız, kendisini de boyunluğu nasıl takacağımızı göstereceğiz. Hastanın boynuna parmak hesabı olarak 3 parmak, 4 parmak olarak şekilde hesaplayabiliriz. Cesur arkadaşımızın boynu 3 parmak boyutunda. Boyunluğumuza gelip boynumuzu 3 parmak ayarına ayarlayıp kilit mekanizmasını kapatıyoruz.
Çıt sesini duyuyorsunuz arkadaşlar.
Tabii çıt sesini duyduktan sonra kilitlendiğini anlıyoruz. Ardından iki elimize kavrayarak hastamızın veya yaralımızın boynundan geçirip boyunluğun bandını sıkıca bağlıyoruz. Unutmayalım ki boyunluk bandı en sona kadar bağlanmalı. Başka ekip arkadaşımız yanımızda başkası varsa hastanın başını, boynunu sabit tutacak şekilde tutmalıdır. Boyunun amacı spinal immobilizasyonu sağlamak olduğu için boyunluk başın öne ve geriye hareketini engeller ama kesinlikle sağa ve sola hareketini engellemez. Bunun için travma şüphesinin aksi ispatlanana kadar hastanın boynunu ve vücut bütünlüğünü sabit bir şekilde tutmamız gerekiyor. Travma hastalarını mümkün olduğu kadar yerinden hareket ettirmememiz gerekiyor.
Bu bilgiler için teşekkür ederiz Murat arkadaşım.
Boyunluktan bu şekilde bahsettik. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler diliyoruz.